Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videoda aynalı birinci destesi oynayacağız arkadaşlar. Videoya geçmeden önce abone olup beğeni atarsanız çok sevinirim. Hadi videoya geçelim. Mini Pika geldi karşımıza, bakalım ne oynuyor. Şöyle bir deneyeceğim. Bir kere vur. Ama en azından bir kere vurdu. Şöyle bir şövalye. Şöyle bir fişekçi. İki kere özellik bastı arkadaş. İnşallah kuleyi açmaz. Tamam, kulesini açamadı. Elinde mega şövalyesi var. Şövalye atalım şöyle. Bir de şöyle topu dikelim. Fişekçi. Mega şövalye. E, şimdi ne olacak? İki tarafla gideceğim de iksir yetmiyor. Şuradan bir deneyelim. Tamam, oraya bayağı kule, kulesini bile alırız belki de. Şöyle topu dikelim. Mega şövalye. Ee, şöyle fişekçi. Şöyle top dikelim şöyle. Bir de şuraya mega şövalye. on yedi saniye, on beş saniye dayanırsak oyun bizde. Şöyle mega şövalye. Tamam, oyun bizde.
Arkadaşlar rakibi bulduk. Edo Mestre geldi. Bakalım bu arkadaş ne oynuyormuş. Rakipler başlamıyor. Hemen biz başlayalım. Rakipler korkak olduğu için başlamıyorlar. Şöyle Mega Şövalye. Şöyle buz golemi. Oraya iyi vurduk. Şöyle bir tomruk atalım. Tamam. Şöyle şövalye. Şöyle mega şövalye atalım. Atla artık. Şöyle topu dikelim. Şöyle tomruk atalım şuraya da. Hemen Dart Goblin atacak. Dart Goblin atmadan şöyle atalım biz. Şöyle fişekçi. Hemen şöyle bir birinci atalım. Şöyle mega şövalye. Bir de top dikelim şöyle. Bir de şuradan tomruk. Bir birinci şöyle. Artık o kuleyi alırız herhalde ya. Tamam, aldık. Şöyle mega şövalye. Orasını artık vermeyiz. Kazandık. Diğer rakibi bulduk. Bakalım bu arkadaşta ne var. Şöyle bir başlayalım şövalyeyle.
Topu dikelim şöyle. Bir tomruk. Buz golemi. Şöyle mega şövalye atacağım.
Yay.
Bu arkadaşta hızlı deste var. O yüzden şöyle binici. Şöyle fişekçi. Tamam, kulesini aldık galiba. Çok kolay oldu. Tamam. Rakip devamlı buradan gelecek. O yüzden biz de burayı savunmamız lazım. Topu da şöyle dikelim. Şöyle fişekçiye. Tamam. Tomruğu elimizde tutmamız lazım. Şöyle tomruk. Bir daha tomruk.
Let's go.
Topu çevirdik. Şöyle mega şövalye. Biz adamı savunursak adam durma, durmadan bize devam edecek. O yüzden biz devam edelim. Baskıya devam edelim şöyle. Tomruk. Tamam, oyunu aldık. Evet arkadaşlar, diğer rakibi bulduk. Ronson geldi. Bakalım bu arkadaş nasıl oynuyor diyecektim. Hemen binciyi bastı. İki kere vur vuracaktım ama iki, ikinciyi vurmadı. Oraya bir şey atmayacağım.
Bir top. Bir de buz golemi. Bu arkadaş şöyle deneyelim. Şöyle bize atalım. Fişekçi atacağım ama oraya da zıpla. Tamam. Artık oradan kurtulamazsın. Şöyle şövalye. Bir de arkasına fişekçi. Tekrar fişekçi atsaydım daha iyi olurdu da. Şöyle topu dikelim. Bir kere daha top dikeceğim. Birinci atacaktı ama atamayacak şimdi. Zehri bastı o yüzden. Şövalye. Şöyle mega şövalye atalım. Şöyle birinci. Topu atalım şöyle. Şöyle yeniden top kuralım. Rakip deli olsun biraz. Şöyle buz golemi. Şöyle tomruk. Yeniden top. Şöyle mega şövalye. Artık salması lazım ya. Birinci atalım şöyle. Sal artık. Tamam, saldı. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğeni atmayı unutmayın.